Köpüşü var.
Nerede?
Sana bir sürprizi varmış. <laughs> Boş mu? Boş muydu o ya? Zeynoş boş kutuyu paketi getirmiş abisine sürpriz diye veriyor. Bunu yediniz yediniz. Evet Zeynoş, ne alacaksın? Markete geldin. Hadi ama kararsız kararsız dolanma. Nereye gidiyorsun? Bak burada abur cuburlar burada prensesim. Buradan mı alacaksın? Zeynoş çok kararsız. Ne alacağını bilemiyor. Benim gibi. Zeynoş bana çekmiş bu konuda. Ben de çok kararsızım. Senin gibi.
Bir tane et için alalım.
Al bakalım eticinle.
Bir tane de bir şey.
Tamam hadi.
Bir tane de bir şey alacağım.
Koy sepete.
Ay.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bugünden itibaren muavinim ve sağ kolumsun. Seni önemli işler müdürlüğüne tayin ettim. Deme
Makarnayı özleyeceğim size.
Zeynoş, birazcık makarnandan abine verir misin? Bak o bitirdi. Birazcık ona da ver.
Hayır.
Ama olsun. Bir tane ver ona.
Hayır. Abi gitti.
Evet abi yedi ama bir tane ver ona, olur mu?
Hayır nene.
Neden vermezsin ya? Bir tanecik ver ya.
Hayır.
Ha?
Versin.
Hadi bir tane ver abine.
Hayır.
Abi çok üzüldü ama bak.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Bak abin küstü sana. Bir tane ver. Neden vermiyorsun? Neden?
Aa. Ben de suyumu içeceğim. Burası Survivor Parkı. Şimdi buraya tırmanacağız.
Güzel miydi? Bebek de mi kaydı?
Anne bana kaydı.
Hı.
Hava çok sıcak.
E ne yapalım, hava çok sıcak?
Dondurma yiyelim.
Ne yapalım Zeynep?
Dondurma yiyelim.
Hava çok sıcak, dondurma yiyelim.
Hava çok sıcak.
E ne yapalım, hava çok sıcak?
Dondurma yiyelim.
Ne yapalım Zeynep?
Dondurma yiyelim.
Hava çok sıcak, dondurma yiyelim. Evet çocuklar, meyve saati geldi. Şimdi Yusuf Arda, Zeynoş ve Eylül meyve yiyecekler.
Çok yaşa. Zeynoş, meyveler geldi. Yavaş yavaş.
Büyük istiyorum.
Tam büyük var orada. Herkes alsın. Bak erik var, kayısı var, elma var. Tamam mı? Yararlı şeyler yemeliyiz. Değil mi Yusuf Arda?
Hı hı.
Değil mi Eylül?
Evet.
Hadi afiyet olsun. Abin atıyor çöpe. Aferin sana Yusuf Arda.
Atacağım.
Sen mi atacaktın?